Hani sadeleştirme meselesi var ya.
Hı.
Hani bir mektubu sürekli bir mehaz gösteriyorlar.
Hı.
Bir mektuptan bahsediyorlar. Risalenin içinde olmayan.
O Üstad, efendim, o Üstad Hazretleri onu tabii bunu bilmiyor. Onu eski ilk zamanda şey etmiş, sonra etrafını çizmiş, onu kaldırmış onu. Onlar onu sırf bir oyun olarak yine şey diyorlar. Çünkü maalesef onlar e, Üstad Hazretleri bir kelimesini benim değiştirmek elimden gelmez diyor. Bu mana aleminden gelen hakikatlerdir bunlar. Tuluat-ı kalbiye, sünuhat-ı kalbiye olarak gelmiştir diyor. Ben dahi değiştiremiyorum diyor. Hatta bakın bir hadise oluyor şeyde, Üstad'ın e, evinde. Üstad'ın bir talebesi, ismi lazım değil. Efendim gençlik rehberini almış eline, kendi kendine odasında. Efendim bazı kelimeler bunlar Arapçadır. Herkes anlamaz diye üstlerine göya yeni, yani insanların anlayacağı bir kelimeler yazmış. Sonra nasıl olmuşsa unutmuş şeyini, Üstad görmüş onun o gençlik rehberini, o efendim sadeleştirme halini. Sonra onu çağırmış, gel demiş. Sen şuraya otur, ben de buraya oturacağım. Kardeşleri de hepsini çağırmış, on on beş kişi. Demiş ki biz muhakeme olacağız. Siz hakimsiniz. Demiş ki ben şu kelimeyi yazdım. O kelimeyi beğenmemiş, bu kelimeyi koymuş. Benim kelimenin manası bu tarafa, onunki bu tarafa. Uymuyor. O kelime öyle, öbürü öyle, öbürü. Kardeşim bozmuşsun demiş. Vallahi demiş, ben dahi elleyemiyorum. Alem-i manadan Allahu Teala kalbimize ihsan ediyor. O şekilde yazdırılıyor. Bugün bakın tesir etmesin. Bugün çok tefsirler var. Çok kitaplar var. Ama bugün dünyanın belki yüz kırk beldesine, efendim memleketine yayılmış vaziyette dershaneler açılmış ve oralarda okunuyor. Değil mi efendim? Şimdi hangi eser bu kadar yayılmış, bu kadar okunuyor? Ve mütemadiyen biz zannediyorduk ki biz üç dört e, kitap evi basıyor. Meğersem o şeyden çık, efendim şimdi sadeleştirme şey için de meğersem yirmi otuz kitap evi boyuna basıp daha satıyormuş. <laughs> Paranı kazanıyor. Halbuki biz elhamdülillah bakın <clears throat> şimdiye kadar bu eserlerden bir kuruş elde etmiş değiliz. Üstad ne çünkü evet şey edebiliriz ama kendimiz şey olarak kabul etmedik. Basıp yine biz şey kurduk, İhlas Nur Neşriyat. İhlas Nur Neşriyat'a veriyoruz. İkinci bir eser, üçüncü bir eser bu sefer efendim şimdi elli elli beş lisana kadar basıldı ve bütün dünyaya yayılıyor. Oradan böyle hizmet namına basılıyor, Kur'an namına basılıyor, şey değil. Anlaşıldı mı? Bak şimdi sadeleştirme yapanlar bir defa kendi eserleri değil.
Sen kendi eserin olmadığını şayet nasıl kalem kalkıyorsun? Değil mi? He. Sonra sen oradan koyduğun o kelimeleri bakalım o mana ifade ediyor mu? Üstad Hazretleri ben dahi elleyemiyorum diyor. Mana aleminden gelen doğrudan doğruya e, sünuhattır, tuluattır, tuluat kalbiyedir diyor. Onun için haksız bir surette tasarruf. Hem e, kendi eseri olmadığı halde basıyor, para kazanıyor. Bu para caiz değil ki. Senin eserin değil ki. Sonra sana, sana cevaz verilmemiş ki. Sana şey verilmemiş ki, değil mi? Ya. Maalesef işte o, o hatanın da cezasını görüyorlar. Tabii tercüme, tercümelerde tabii kısmen evet e, bazı şeyler olur ama mecburiyetle tabii. Çünkü o lisan o lisan uymuyor. Mesela diyelim ki Almanca. Tercüme ederken tabii bazı kelimeler şey diyor. Ama ancak o, tabii biz de bunun üzerine çok duruyoruz. Aslına uygun olmasın ama yüzde yüz aslına uygun olamaz tabii. Değil mi? Onun için bunun, onda bir şey yok. Ama efendim doğrudan doğruya kaldır o kelimeyi, efendim ben Türkçe o, o caiz değil. Üstad ona izin vermemiş.